Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Google amcadan nasıl P P alabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi bu arada Mobizen yardımıyla çekiyorum. Şimdilik bir Google'a giriyoruz. Bu arada ben bu Google'dan değil, bu Google'dan yapıyorum. Neyse, şimdi Google'a giriyorsunuz. Ve Jisoo P P yazıyor. Mesela ben şimdi Jisoo değil, hmm, B P, ay B P demişim pardon, Blackpink P P istiyorum diyorum. Ve buradan bir sürü fotoğraflar çıkıyor. Mesela diyelim ki ben Jisoo'nun bu fotoğrafını almak istiyorum. Ne yapıyorum? Üstüne birazcık parmağımı basıyorum ve burada bir görsel çıkıyor ve burada da resmi indir diyorsunuz. Resmi indir deyince ne dosya indirilsin mi diyorsunuz ve e, indirmesini istiyorsanız tekrar indir, indirilmesini istemiyorsanız iptal diyorsunuz ve tek ben indirmesini istediğim için tekrar indir diyorum. Ve inan ve fotoğrafın geldiğini inanmıyorsanız şimdilik kameraya gidelim. Burada arkadaşlar kamera. Bakın arkadaşlar burada. Bakın arkadaşlar, inanmayanlar için fotoğraf burada. Burada arkadaşlar, bu taktik sayesinde e, istediğiniz P P'yi alabilirsiniz. Bilirsiniz. Üstelik bu her yerde, her bütün her şeyde işe yarıyor. Yarıyor. Yani böyle önceden fotoğrafını çekip çekip onu kesmek yok artık. Artık bu şekilde yükleyeceksiniz. Neyse arkadaşlar. Daha görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ve seksen abone olmaya çok az kaldı arkadaşlar. Lütfen destek olarak seksen abone olalım. G T yapmak isteyenler yoruma G T yazabilir. Neyse, çok uzattım. Görüşürüz.